Bu meyvenin adını bilen var mı?
Kabuk.
Ne bunun adı?
Kabuk.
Ne?
Pepino.
Pepino ne ya? Nerede yetişir bu? Peki Devran, bu meyvenin adını biliyor musun?
Ejderha.
Ejderha meyvesi değil.
Mango.
Devran neymiş?
Man.
Mango. Bu meyvenin adı ne? Hayatım. Dev.
Salatalık.
Hayır. Salatalık mı? Bu meyve bak, meyve. Sebze demiyorum. Bu da avokado. Ne istiyorsun?
Yukarıda bu var.
Oğlum yok yok. Abur cubur yok. Çıkma tereye doğru mutfağa.
Bu, bu yukarıda.
Nerede abur cubur? Nerede bakayım hani? Yok bak, burada da yok.
Ben bakmak
Ya yok, almadık almadık.
Ben bakmak.
Pınar şunun ağzına bir şey at. Sana abur cubur.
Ben bu istemiyorum.
Sana abur cubur. Kuru yemiş bak.
Bu ya bu değil ki.
Biz al.
Hayır.
Şeker ister misin?
Ben anne çekiyor.
Evet anne şekeri al. Al bakalım şeker. Su bidonunun içinde. Su bidonunun içinde ne var? Bunu nasıl koydun bunun içine?
Yani
E çıkmıyor bu araba. Nasıl çıkartacağız bunu Onur? Niye attın oğlum bunu bunun içine?
Elini çıkartırsa.
Nasıl çıkıyor mu bu?
Yok.
Hani çıkmıyor?
Elini.
Ah Onur ah. Ah. Al.
Baba.